Merhaba, dijital dünyanın o pek de görünmeyen yüzüne yapacağımız bu yolculuğa hoş geldin. Bugün masamızda Görkem Hınçer'in hazırladığı harika kaynaklar ve notlar var. Onları didikleyeceğiz senin için. Ama başlamadan önce kısa bir hatırlatma. Biliyorsun her pazartesi YouTube ve Spotify'da haftalık siber güvenlik bültenimiz yayında. Özellikle YouTube'dan takip edip videoları beğenirsen, bir de yorum yaparsan çok seviniriz.
Kesinlikle destekler önemli.
Bugün neler konuşacağız peki? Aslında her gün kullandığın teknolojilerdeki o gizli tehlikeler, yani devlet destekli casus yazılımlar var, yapay zekanın riskleri var, uygulamalara verdiğimiz izinler ve tabii o meşhur zayıf şifreler nelere mal oluyor ona bakacağız.
Hı hı. Aynen. Amacımız da bunları böyle hani herkesin anlayacağı dilde konuşmak.
Evet, biraz daha bilinçli olalım şu dijital hayatta diyoruz. Hadi başlayalım o zaman.
Başlayalım.
İlk konu biraz ürkütücü. Apple bazı iPhone kullanıcılarına uyarı göndermiş. Demiş ki, dikkat, devlet destekli bir casus yazılımın hedefi olabilirsiniz. Ee, özellikle İran'la bağlantılı kişilere gitmiş bu uyarılar.
Evet, bu önemli bir gelişme. Apple zaten iki bin yirmi birden beri yani yüz elliden fazla ülkede benzer bildirimler yapıyordu.
yüz elli ülke mi? Bayağı yaygınmış.
Öyle. Ama buradaki kilit nokta şu, bu rastgele bir saldırı değil. Yani büyük ihtimalle arkasında devletler var ve belirli kişileri hedef alıyorlar. Aktivistler, gazeteciler, muhalifler.
Anladım. Peki hangi yazılım bu? Belli mi? Pegasus falan mı yine?
Şey, tam olarak hangisi olduğu belirtilmiyor genelde. Ama evet, geçmişte Pegasus, Grafit gibi örnekler gördük. Tehlikenin farkında olmak lazım. Yani bu dijital alanda ciddi bir gözetim ve hatta siber savaş durumu.
Peki diyelim böyle bir uyarı aldın. Ne yapacaksın? Panik?
Yok, paniğe gerek yok ama tedbiri de elden bırakmamak lazım tabii. Apple'ın amacı da bu zaten. Farkındalık yaratmak, güncellemeleri yapmak, bilmediğin linklere tıklamamak, hani temel güvenlik önlemleri. Ekstra dikkatli olmak gerekiyor sadece.
Anlaşıldı. Gelelim ikinci konuya. Yapay zeka. Özellikle ChatGPT. Çok popüler, çok kullanışlı ama.
Ama tehlikeli de olabiliyor, evet. Uzmanlar diyor ki bazı bilgileri asla paylaşmayın.
Nedir onlar? Liste bayağı uzun sanırım.
Uzun, evet. Kimlik bilgilerin, yani T C K N, pasaport no falan, anlık konumun, çok özel ailevi detaylar.
Telefon numarası, e-posta adresi, şifreler.
Tabii ki banka bilgileri. Bunlar kesinlikle yok.
Yani resmen tüm dijital kimliğimiz. Düşünsene, bunları bir robota anlatıyorsun.
İşte sorun burada başlıyor. Bu bilgilere ne olacak? Kimlik hırsızlığı olabilir, veri sızıntısı olabilir. Hatta şey örneği var ya, Samsung'daki mühendis gizli kodları ChatGPT'ye sızdırmıştı.
Aa evet, duymuştum onu. Sonra yasaklamışlardı kullanımı.
Aynen. Risk bu kadar gerçek. Yani bir de şu sağlık meselesi var. İnsanlar sağlıkla ilgili sorular soruyor.
E sorar tabii, merak ediyor.
Ama ChatGPT doktor değil ki.
Yanlış bir tavsiye verse sonucu kötü olabilir. Ona güvenip doktora gitmemek falan. Çok riskli.
Doğru diyorsun, dikkatli olmak lazım. Üçüncü durağımız telefonlarımızdaki uygulamalar. Hani şu bedava sandığımız Facebook, Instagram, WhatsApp, bir de AliExpress, Temu, Xiaomi Home gibi uygulamalar var.
Evet, o Which dergisinin araştırması ilginçti.
Aynen. Diyor ki bu uygulamalar gereksiz yere bir sürü riskli izin istiyor. Konum, mikrofon, dosyalar.
Xiaomi Home tam doksan bir izin istemiş. İnanılır gibi değil.
doksan bir mi? Ne yapacak o kadar izinle?
İşte orası meçhul. Yani bedava uygulamanın bedelini verilerimizle ödüyoruz aslında. Bu izinler sayesinde. Seni hedefli reklamlarla bombalıyorlar. Bu en masumu belki de.
Daha kötüsü de olabilir yani.
Evet, tabii. Mikrofon izniyle ortam dinlenebilir, dosya erişimiyle özel bilgilerin alınabilir. Araştırma şeyi de söylüyordu. Xiaomi Home ve AliExpress verilerini Çin'e gönderiyormuş.
Ciddi misin?
Gizlilik politikalarında yazıyor aslında ama kim okuyor ki o kadar detayı? İşte sorun bu. Neye onay verdiğimizi bilmiyoruz çoğunlukla.
Vay canına, çok düşündürücü gerçekten. Son olarak da belki de en somut tehlike basit şifreler. İngiltere'de yüz elli sekiz yıllık bir şirket K N P diye batmış. Neden? Bir çalışanın zayıf şifresi yüzünden.
Evet, o olay çok acı bir ders. Tek bir şifre. Siber saldırganlar onu kırıp bütün sisteme sızmış.
Sonra
Sonrası klasik fidye yazılımı hikayesi. Verileri kilitlemişler, beş milyon sterlin istemişler.
ödemişler mi?
Ödeyememişler. Sonuç, bütün veriler silinmiş, şirket iflas etmiş, yedi yüz kişi işsiz kalmış.
İnanılmaz. Sadece bir şifre yüzünden.
Aynen. İşte bu siber güvenliğin sadece büyük, karmaşık saldırılar olmadığını gösteriyor. En temel şeylerdeki açıklar bile yıkıcı olabiliyor. Şirketlerin sorumluluğu büyük tabii ama bizim de birey olarak bir, iki, üç, dört, beş, altı gibi şifrelerden vazgeçmemiz şart.
İşin ilginç yanı yönetici bunu o çalışana hiç söylememiş diyorlar.
Evet, o da ayrı bir boyut. Güvenlik sadece teknik değil, aynı zamanda bir kültür meselesi. İletişim, farkındalık, bunlar çok önemli.
O zaman şöyle bir toparlayalım. Dijital dünyada güvende kalmak için bayağı dikkatli olmamız gerekiyor. Hem o devlet destekli sofistike saldırılara karşı uyanık olacağız,
Hem yapay zeka ile konuşurken iki kere düşüneceğiz, neyi paylaşıp paylaşmayacağımıza karar vereceğiz.
hem de o masum görünen uygulamaların aslında bizden neler istediğini biz sorgulayacağız, izinleri falan kontrol edeceğiz.
Hı. Ve tabii ki en temeli güçlü şifreler kullanacağız. O K N P örneği unutulmaz.
Kesinlikle. Peki sana son bir soruyla bitirelim o zaman.
Buyurun.
Teknoloji hayatımızın bu kadar içindeyken, farkında olmadan her gün ne kadar dijital risk alıyoruz acaba?
Ve daha da önemlisi, bu riski azaltmak için hemen şimdi, yani bugün atabileceğin o küçük, somut adım ne olabilir?
Belki bir uygulamanın izinlerini kısmak ya da en çok kullandığın hesabın şifresini değiştirmek. Düşünmeye değer.
Aynen öyle. Küçük adımlar büyük fark yaratabilir.
Bu detaylı analiz için bizimle birlikte olduğun için çok teşekkürler. Unutma, bu bölüm Görkem Hınçer'in değerli katkıları ve araştırmalarıyla hazırlandı. Ona da buradan teşekkür edelim.
Teşekkürler Görkem.
Ve tekrar hatırlatalım. Siber güvenlik gündemini kaçırmak istemiyorsan her pazartesi YouTube ve Spotify'daki haftalık bültenimize mutlaka göz at. YouTube kanalımıza abone olmayı, videolarımızı beğenmeyi ve ve yorumlarınla sohbete katılmayı da unutma.
Güvende kalın.
Hoşça kal.